Evet arkadaşlar, siz de şoför müsünüz? Bak. Bak adam ne yapmış bak. Bak kol çıkarmış kol. N P R elli dokuz Isuzu. Yadigar. Meşhur Yadigar araba.
Eyvallah baba. Bak baba da şey olmaz Allah korusun. Aldık.
Onur Dizel nasıl? Beğeniyor musun Onur Dizel'i?
Üzerine tanımam. Herkes olur güzel gibi olsa.
Görüyor musun baba, adam kol çıkarmış.
Evet.
Bak Isuzu.
Abi bu şoför atar. Bunu yığdırdı kesin. Yoksa kolay bir arada kolay kolay kolundan tak.